Eğitim seninle başlar, bizimle yükselir. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Çankaya Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Anadolu ve Fen Lisesi olarak 60 yıldır iz bırakan bir kurum olmanın gururunu taşıyoruz. Çocuğunuzun eğitim yolculuğunda atacağı her adımın geleceğini şekillendireceğinin bilincindeyiz. Bu nedenle güçlü bir akademik programın, güvenli bir okul ikliminin, özverili uzman öğretmen kadromuzun oluşturduğu öğrenme ortamını sizlerle buluşturmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Birebir takip sistemi ile öğrencimizin hangi konuda desteğe ihtiyaç duyduğunu anında görüyoruz. Kişiye özel kaynaklarla her öğrencinin öğrenme hızına uygun bir yol haritası izliyoruz. Dijital takip ve yapay zeka destekli ölçme değerlendirme modeli ile gelişimi sürekli izliyor, eksikleri hızla tamamlıyoruz. Sosyal, sportif ve bilimsel etkinliklerle öğrencilerimizin kendini ifade etmesini, özgüven kazanmasını, geleceğe çok yönlü hazırlanmasını sağlıyoruz. 3 Ocak 2026 tarihinde Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Okullarında yapılacak olan bursluluk sınavına sizleri de bekliyoruz. 1965'ten beri herhangi bir sonuç için değil, en iyi sonuç için buradayız.